Merhaba değerli izleyicilerim. Fadime Türkmen'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizler için yumuşak içimli köz biber ve domates çorbası hazırladım. Mutlaka bu şekilde deneyin, lezzetine inanamayacaksınız. İyi seyirler. Arkadaşlar domates, kapya biber, soğan, sarımsağı borcamıma alıyorum. Biberimin arkadaşlar çekirdeklerini çıkardım. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 30 dakika kadar pişirelim, yumuşayana kadar sebzeler. Fırından çıkınca arkadaşlar, ilk sıcaklığı çıkınca domateslerimizin, biberlerimizin kabuklarını soyalım. Sarımsaklarımızın kabuklarını soyalım. Arkadaşlar tarifimde kullandığım malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına da ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bütün sebzelerimin kabuklarını soydum. Hepsini arkadaşlar gelişi güzel doğruyorum. Soğanlarımı, biberlerimi, domateslerimi, sarımsaklarımı hepsini gelişi güzel doğrayıp uygun bir kabın içerisine alalım. Tüm sebzelerimi doğradım. Şimdi uygun bir kabın içerisine aktarıyorum.
Üzerine arkadaşlar 4-4,5 su bardağı kadar su ilave ediyorum. Blender'dan geçireceğim. 2-3 dakika boyunca arkadaşlar blender'dan geçirelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar blender'dan geçirelim. Çorba tenceremize 1 yemek kaşığı tereyağını alıp eritelim. Tereyağımız eriyince 2 yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. Unumuzu yaklaşık 1 dakika boyunca kavuralım. Pürüzsüz hale gelmiş, sıvı haline gelmiş karışımımızı ekleyelim. Sürekli çırparak karıştıralım. Koyuluğunu arkadaşlar bu noktada bana birazcık çok fazla koyu geldiği için 1,5 su bardağı daha su eklemesi yaptım. Koyuluğunu arkadaşlar kıvamını bu noktada ayarlayabilirsiniz. Su ilavesi yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da karabiber ekleyip arkadaşlar kaynamasını bekleyelim. Arkadaşlar sürekli karıştırmayı ihmal etmeyelim. Kaynamaya başlayınca arkadaşlar içerisine bir su bardağı sütümüzü ekleyip çorbamız tekrar kaynadığında çorbamız hazır demektir. Çorbamız kaynadı. Artık çorbamızı servis yapabiliriz.
Üzerine kaşar peyniri ve kıtır ekmek de eklerseniz lezzetini ikiye katlamış olursunuz. Arkadaşlar, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğenmeye, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.